Arkadaşlar merhabalar. Fatma'nın El Emekleri sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kayısı kurusunun evde nasıl yapılacağını göstereceğim. E, daha önce meyve suyu yapımını, konserve yapımını göstermiştim. E, şimdi dolabımda fazladan bu şekilde yemediğim e, kayısılarım vardı. Ben kayısı kurusunu, yani meyve kurularını, kuru yemişleri çok seviyorum. Evde nasıl kayısı kurutulur sizlere paylaşmak istiyorum. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. İlk önce e, temizlemiş olduğumuz, yıkamış olduğumuz kayısılarımızı çekirdeklerini çıkaracağız bakın. Ne çok aşırı yumuşak olsun ne de çok sert olsun arkadaşlar. Orta olması gerekiyor. Çünkü bunları e, kurutacağız. Daha sağ, daha rahat kuruması için. Çekirdeklerini çıkarıyoruz. Kurutmak istediğiniz kayısıların hepsinin çekirdeklerini çıkaralım arkadaşlar. Ortadan ikiye bölelim. Çekirdeklerini çıkarıyoruz. Ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini ayırdığımız kayısılarımızı bu şekilde bir tepsiye diziyoruz arkadaşlar. Tepsiye dizdiğimiz kayısıları güneşte beş altı gün kadar bekleteceğiz. Yani güzelce kuruması için hafif nemli olacak tabii ki de, onu kontrollü kurutmamız gerekiyor. Üzerine hafif tülle örtebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz meyve, meyve kurularını dışarıdan hani satın almaya kalkışsak çok pahalı. Bu şekilde yaz aylarında daha düşük maliyette evde hazırlayabiliriz bütün meyve kurularını. Ve kışın çok sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Güneşte dört beş gün kadar beklettiğimiz ve kuruttuğumuz kayısılarımızı şimdi doğal bir şekilde nasıl saklayabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Bu kurumuş kayısıları herhangi bir şeye bandırmayacağız. Kükürt suyuna ya da herhangi bir şeye bandırmayacağız. Daha sağlıklı ve doğal olması için nasıl saklayabiliriz onu şimdi göstereceğim size. Kurumuş olan kayısılarımızı kilitli poşete koyacağız arkadaşlar. Buzdolabı poşetine koyacağız. Kışın ya da herhangi bir zaman ne zaman yemek isterseniz poşeti açıp e, istediğiniz kadar yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben o yüzden e, poşetlere az az koyacağım.
Çok güzel kurumuşlar ve çok doğal. Hiçbir katkı maddesi yok arkadaşlar. Evinizde çok kolay bir şekilde yazın zaten birçok meyve bulunuyor. Hangi meyveyi kurutmak isterseniz bu şekilde doğal yöntemlerle evinizde kurutabilirsiniz. Yazın da dolabınızdan çıkarıp çok güzel tüketebileceğiniz kuru yemişler arkadaşlar. Bakın şu şekilde ben az koydum poşetime. Şu şekilde kapatıyorum. Ben bunu bu şekilde buzluğumda muhafaza edeceğim arkadaşlar. İstediğiniz poşet kadar böyle muhafaza edebilirsiniz. Arkadaşlar ben üç poşet bakın paketledim. Azar azar koydum. İstediğim kadar çıkarıp yiyebilmem için. E, bu yöntemi e, böceklenmemesi için yapılıyor daha çok arkadaşlar. İsterseniz buzlukta değil de dolapta değil de kapalı bir kutuda da, hava almayacak kapalı bir kutuda da bu şekilde e, şey yapabilirsiniz, muhafaza edebilirsiniz. Benim için daha rahat oluyor. O yüzden e, buzdolabında muhafaza ediyorum. Bu şekilde kışın istediğiniz zaman çıkarıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum.